Play Store'dan, App Store'dan yanlışlıkla bir ürün mü satın aldınız? Bunu iade edebileceğinizi biliyor muydunuz? Nasıl yapılacağını öğrenmek için bu videoyu sonuna kadar izle. Paranı geri alabilmenin yolu çok basit. Nasıl alındığını göstermeden önce eğer bu videoyu izlerken önceden alanlar varsa yorum kısmına yazarak diğer izleyenler kişilere de faydalanmasını sağlayabilir. Yani bir kanıt olarak göstermiş oluruz arkadaşlar. Zaten videoda gösteriyorum kanıtlı bir şekilde. Ve herhangi bir sorularınız varsa yorum kısmından yazarak sizlere daha detaylı bir şekilde videoda hazırlayabilirim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi iadenizi nasıl alacağınıza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere kanadını göstereyim. Buradan normal Play Store'a giriyorsunuz ve buradan sağ üstten tıklıyorsunuz. Buradan ödemeler ve aboneliklere tıklıyorsunuz. Buradan bütçe ve geçmişe tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi sizler için bu uygulamada iade yapmıştık. Geri ödeme yapıldı yazıyor arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl yapılacağına da geçeceğiz. Kanadı gösterdiğimize göre şimdi nasıl yapılacağına geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Sizler herhangi bir tarayıcıdan da girebilirsiniz. Buradan gizli sekmeye giriyoruz arkadaşlar. Şu an sağ üstteki üç noktaya tıklıyoruz ve yeni gizli sekme yazıyor arkadaşlar burada. Buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu montajlarken gördüm siyah ekran olmuş ve şu an videoyu tekrar çekiyorum. Evet arkadaşlar, buradan size gösterdiğim şekilde üç nokta tıklıyorsunuz. Sonra yeni gizli sekmeye tıklıyorsunuz ve buradan Play Store'a yazıyorsunuz arkadaşlar. Play Store'a yazıyorsunuz bu şekilde. Buradan aşağı gidiyorsunuz ve buradakine tıklıyorsunuz. Ve buradan tekrar buraya basıyorsunuz. Google ile oturum aça tıklıyorsunuz. Buradan hesap bilgilerinizi giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Normal Play Store'daki mail adresinizi giriyorsunuz. Ben giriş yapıp geliyorum. Siz de kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptık. Tekrar buradan sağ üstte tıklıyorsunuz. Buradan ödemeler ve aboneliklere tıklıyorsunuz. Buradan kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Bütçe ve sipariş geçmişine tıklıyorsunuz. Ve buradan gördüğünüz gibi tüm işlemleriniz burada gözükür. Eğer normal Play Store'dan girerseniz bu sorun bildir yazısı çıkmaz arkadaşlar. O yüzden sorun bildir yazısı çıksın diye gizli sekmeden giriyoruz. Bilgisayarı olanlar arkadaşlar bilgisayardan girerse de sıkıntı yok. Normalden gizli sekmesine girmesine gerek yok bilgisayarı olanlar. Buradan soru bildire tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu yapalım.
Bir seçenek belirtin diyor. Burada en baştakini yanlışlıkla satın aldığıma tıklayın arkadaşlar. Buradan biraz aşağı gittiğinizde açıklayın diyor. Buna da tıklıyorsunuz. Burada ise o işaretlediğimizi yazıyoruz. Bu ürünü yanlışlıkla satın aldığınızı yazıyorsunuz. Ve göndere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi geri ödeme isteğinizi gönderdiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Geri ödemenizin durumunu takip etmek için bu sayfayı diyor arkadaşlar, mavi ile yazılan yere tıklayarak geri ödemenizin işlemlerinizi görebilirsiniz. Geri ödeme ile ilgili kararın yer aldığı e-posta bir ile dört gün içerisinde gelecek arkadaşlar. Yani sizlerin iadenizin onaylanıp onaylanmayacağını bir ile dört gün içerisinde belli olacak. Eğer belli olduğunda iki ile on iki gün arasında da iadeniz kartınıza geri geliyor. Bunları istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenerek sorularınız varsa da yorum yapabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Ona göre yeni bir video gerekirse de çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.